Sosyal medya platformlarındaki bir gönderi, Türkiye ve Yunanistan arasındaki benzerlik tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Bir kullanıcının paylaştığı gönderide, bir Yunan adamın Türk Profesör Celal Şengör'e benzediği görülüyor. Bu durum, Türkiye ve Yunanistan arasındaki benzerlik iddialarını yeniden sorgulamaya başladı. Kullanıcı, paylaştığı Yunan adamın Profesör Celal Şengör'e olan benzerliğiyle dikkat çekti ve sosyal medyada hızla yayılan bu gönderi, tartışmalara neden oldu. Celal Şengör'ü de çalmışlar. Bu gönderi üzerine kullanıcılar, Yunanistan'ın yıllardır Türk kültürü ve yemeklerinin kendilerine ait olduğunu iddia etmeleri üzerinden birçok espri yaptılar. Celal Şengör'ü de çalmışlar, Yunanlılar Tamek Celal'i bile çalmışlar, yapay zekayla Celal Hoca'yı yapmışlar sandım, gibi yorumlarla sosyal medya kullanıcıları durumu mizahi bir dille ele aldılar. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.